Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Geçmeden önce bir şey söylemek istiyorum. 7000 kupalı hesap veriyorum. 65 deneyim seviyesi var. Göstereyim hesabı. Görüyorsunuz, şu ikinci hesap veriyorum. 7000 kupalı, karakteri de bayağı var. Yapmanız gerekenler abone olup videoyu beğenip yorumlara ben yazmak, bu kadar basit. Hemen evet arkadaşlar, kutu açacağız şimdi. 2 adet kutu açacağız. Önce bunu açalım. Hadi karakter ver. Vermez ki abi ya. Bir tane daha kutu açıyoruz arkadaşlar. Oo abi. Kanka karakter verdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karakter verdi. Evet. Kanka Rosa'yı verdi. Fıstık gibi karakter verdi. Neyse biz Shelly ile oynayacağız. Şimdi şöyle görevlere bakalım. Bravo. Beni eklemek isterseniz ID'mi de göstereyim. Şu. Size arkadaşlar kısa bir şey de göstereyim. Kupa kasma taktiği. Bu taktiği yaptıktan sonra kolayca kupa kasabiliyorsunuz. Hemen anlatayım nasıl olduğunu. Arkadaşlara tıklıyoruz. Sonra burada arkadaşlar önerilenlere tıklıyoruz. Bir saniye. Ben bugün çok yaptığım için gitti büyük ihtimal. Bu önerilenlerde böyle önünüze gelen arkadaşlık isteği atıyorsunuz. Size orada kupa veriyor. Neyse şimdi oyuna başlayalım. Evet. Evet, ulti bastım. Lan bize gitti. Evet değil mi kanka, bize gitti. Şelenin işaretini atalım. Gel kanka, gel gel. Hop. Ulti bastık. Gel buraya. Ah. Be.
Evet arkadaşlar, oyunun bitmesine 13 saniye kaldı. Kanka karşıya gidemez. Onu öldürmem lazım. Abi ya, ulti basacaktım. Yenildik ya. Eşleşmede mi? Evet, savaşıyormuş. Size karakterlerimi de göstereyim, videoyu bitireceğim. Görüyorsunuz. Böyle karakterlerim. Edgar var. Bu Edgar efsane be. Rosa da videoda çıktı, gördünüz. Evet, video bitmeden hemen şunu da söyleyeyim. Bu hesabı sizlere veriyorum, biliyorsunuz 65 level 7592 kupa. Yapmanız gerekenleri söylemiştim, yine söyleyeyim. Takip edip videoya like atıp yoruma ben yazacaksınız. Bu kadar basit arkadaşlar. Bu kadar basit arkadaşlar. Sonra ben de sizi içinizden birine vereceğim. Evet arkadaşlar, görüşürüz.